Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft değil de Among Us hileleri nasıl yüklenir onu göstereceğim. Yapmanız gereken ilk şey Google'a gireceksiniz. Buraya gireceksiniz. Android Oyun Club. Club. Bekler misiniz? Among Us'a gireceksiniz. Among Us'tan böyle çıkalım be. Sudaki haritaya gireceksiniz. Among Us'u indireceksiniz. Yapmanız gerekenleri hemen göstereyim. Sudan indirdim. Ben indirdim, sonra oynayacağım. Sudan çıkalım. Burada ikinci kanalımı da burada göstereyim artık. Abone olun lütfen. Kanalımıza da bir abone geldi sonunda. Her gün video atacağım dedim. Her gün elimden gelen kadar video atıyorum arkadaşlar. Sudan oyuncuna basıyorsunuz. Telefon numaranızı asla... Aa, telefon numarası daha çıkmadı. Bakın şuradaki telefon numarası şeyini yapmayacaksınız arkadaşlar. Bu yanlış. Bu ol bir rengini yapabilir miyim? Ha, bu değil. Buna basmayacaksınız. Çıkalım. Şimdi tekrar yapalım. Yeşil renkli bir şey alalım. Şuradaki çıkışa basacaksınız. Çıkışa basalım şimdi. Çıkışa bastım. Şuradaki şeye basacaksınız arkadaşlar. Sizde bir şeyler çıkabilir böyle. Şuradakine basacaksınız. İndire basacaksın. Şuradaki şeye basacaksın. Kabul edeceksin. Şuradaki sizde yukarıda çıkıyor da bende altta çıkıyor arkadaşlar. Çoğunuzda da altta çıkmış olabilir. Şunu sileyim ben beş dakika. Şimdi de oyuna girelim. Among Us gireyim tabii. Neyse ya. Her gün Minecraft atmayacağım ya. Sadece bu bölümlük sadece böyle arkadaşlar beş dakikada Among Us oynayabiliriz ya. Ne olabilir ki? Açılsın Among Us. Arkadaşlar bu hile sadece size kostüm hilesi veriyor. Ee, başka videolarda yani böyle duvarlardan geçme gibi hileleri de gösteririm ben size. üç kişilik oynamayalım ya, iki kişilik oynayalım. Bekler misiniz arkadaşlar? İki kişilikten şuradan gidelim. Kendinin bakın benim skinlerim var aslında. Bakın bütün her, bütün her şeyiniz var arkadaşlar. Bakın bütün her şey var. Şuradan petlerin hepsi var. Ben bunu alacağım. Turkuaz rengini bana ver. Kendi skinimi hazırlayayım ben. Benim kendi özel skinim var. Ve köpüş. Evet. Benim skinim böyle arkadaşlar. Adım da Anan. Karakterim böyle. Skinim de böyle. Çok güzel işte. Böyle, böyle bir video yapacağım arkadaşlar Among Us hakkında. Nasıl bir video söyleyeyim. Ee, böyle her renge kendisine özel bir kombin videosu yapacağım arkadaşlar. Turkuaz'ın kombini böyle benim için. Yılbaşı kombini oluyor turkuazınki. Beyazınki kral kombini, polis kral kombini. Hadi oyunu başlatın oğlum, yeter ya. Böyle bir skin yaptım kendime. Ha başına öyle. Altı kişi mi oynayacağız?
İki kişi katil, kaç kişi masum oluyor hatırlamıyorum ama neyse. Biz masumuz arkadaşlar. İki ka Aa, bir katil var. Yedi kişi olsaydı bir katil, katil olacak da. Ben de hemen görevlerimi yapacağım. Ben hemen gezeyim. Görevlerimi yapayım hemen. Arkadaşlar su kart görevi var ya, onun da hilesini ben biliyorum. Enes Avcı ya da diğer YouTuber'lar söylemiş olabilir ama benim eski kanalım biliyor. Eski kanalımdan söyleyeyim yani. Ben bunu biliyorum. Kart alacaksınız arkadaşlar. Böyle yapacaksınız. Kabul ediyor sizi. Ama o koyma noktasını düzgün yapın arkadaşlar. Yani böyle hemen bırakmayın. Orta seviyede bırakın hemen. Hem hızlı hem de yavaş. Yani orta seviyede hemen bırakın. Oluyor. Sudan da görevlerimi yapayım hemen. Of, gir. Bu görevi seviyorum ya. Uzun sürüyor ama yine de seviyorum. Among Us iki çıkacak. Ama çıkacaktı. Şimdi Among Us'ı tavanı çok eski bir oyun arkadaşlar. Ben Among Us ilk sürümlerinde falan oynamıştım biraz. Ve yani onun için Among Us'ı güzel bir oyun. Görevimi boş değil. Şimdi hattan bağlı. Çok mantıklı lan bu oyun. Şimdi mavi beni öldürmez umarım. İyi lan ben. Aa, benim görevlerim bitmek üzere ya, az kaldı. Şuradan da bir görevim varsa yapayım bakayım, var mı? Var mı? Aa, ilk defa böyle bir görev görmüyorum. Uf. Hayır. Hayır. Ha, yaptım ya şükür. Diriliyorum bu görevi. O görevi onun için hiç sevmiyorum ya, hatırladım. Bunu mu? Kameralar çalışsın ya. Benim görevim bu arada artık bitiyor. Bitti mi benim görevim, var mı? Görevim yoksa sudan kameradan incelemeye başlayalım. Bakayım. Morlu geliyor. Vallahi ama geldi. Morlu. Morlu git. Kış ya, morlu görüyorum seni. Morlu tekrar mı geliyor buraya? Ma aa biliyormuş. <gasps> Oha, birimiz illa atılmalı. Herkes skiplesin. Tuhaf ya. Çok tuhaf video. Kısa olması istedim de uzun oldu. Her neyse, bekleyin arkadaşlar. Purple impostersin biliyorum. Purple'ı suçluyorum ben. Purple'ı suçladım da şimdi bunlar J at Mary was in French. Her neyse. Attı size mi?
Neyse ya, hadi suçlayın. Orange, Purple Imposter X. Orange Imposter. Ha, ikiniz de suçlamada mısınız? Ben hiç suçlamıyorum. Ben suçlamıyorum arkadaş. Suçlamıyorum ben içimi. Şimdi içim atılmadı arkadaşlar. Şimdi abi abi Purple'a güveniyordum. Purple. Purple öldürecek değil mi? Purple çabuk. İşte bu Purple'mış. Orange sen de katil olduğunu bilmeliydim. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.